Herkese merhaba sevgili dostlarım. Şimdi biliyorsunuz ki Bitcoin on dokuz bin dolara kadar bir düşüş yaşadı. Eğer terste kalmak istemiyorsan, daha bilinçli adım atmak istiyorsan, kripto para piyasasında yeniysen nasıl hareket etmen gerekiyorsa, yani nasıl hareket etmen gerektiğini öğrenmek istiyorsan bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeni tavsiye ediyorum. Hatta paylaşmanı da tavsiye ediyorum. Sevgili dostlar, şu anda e, ayı piyasasında olduğumuz için nasıl söyleyeyim sizlere, bu piyasa bizi alaşağı yapmaya çalışıyor. Yani ayı piyasasında çok fazla ne düşüşlere güvenin ne de yükselişlere güvenin. Ha, kısa vadede ayı piyasasında kısa vadeli işlem yapılabilir. Şu anda Bitcoin on dokuz bin dolarda bir alım bölgesinde. Şimdi on dokuz bin dolarda satın alırsın ama on yedi bin dolara kadar düşüş yapabilir. Ha, on yedi bin dolara düşse bile bu tekrar yirmi bin, yirmi bir bin dolara kadar, hatta yirmi iki bin beş yüze kadar yükselebilir. Geçen dedim ki yirmi dört bin beş yüz, maksimum yirmi dört bin beş yüze kadar yükseliş yapabilir. Zorlarsa yüz, e, zorlarsa yirmi dört bin yedi yüze kadar zorlar dedim. yirmi dört bin sekiz yüze kadar yükseliş gösterdi. Şimdi bu piyasa şu anda e, ayı piyasasında olduğumuz için hani çok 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 affedersiniz donumuza kadar almaya çalışıyor bu piyasa. O yüzden uzun vadeli yatırımdan ziyade kısa vadeli yatırımları tercih ederseniz daha az zarar edersiniz. Çünkü boğa piyasasına girmeden bu piyasa yükselir düşer, yükselir düşer. Sert düşer, sert yükselir. Yani bunlara dikkat edin. Bu bir. İkincisi Shiba e, direnç bölgem dedim ki TikTok hesabımıza Shiba sıfır nokta dört sıfır on iki nokta seksen sentin e, altına düşerse, yani on iki nokta pardon sıfır nokta dört sıfır on iki nokta seksen sente düşerse bu daha fazla düşüşün geleceği anlamına geliyor demiştim. Şu anda sizlere bu videoyu yazarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta dört sıfır on iki nokta sıfır birden işlem görüyor. Ee, sıfır nokta dört sıfır on bir nokta elliye kadar e, Shiba düşmesini bekliyorum. Yani Shiba'nın fiyatını soracak olursanız sıfır nokta dört sıfır on bir nokta elli hatta on bire kadar düşüş yapabilir. Ne dedik? Bu piyasa şu anda ayı piyasasında olduğumuz için e, sağlıklı kararlar veremiyor. Bu yüzden dikkatli olmamızda her zaman fayda var. E, şimdilik videoyu burada sonlandırıyoruz. Daha sonra e, görüşmek üzere. Düşüncelerini yorumlar kısmından belirtmeyi unutma.